Bir kere hepinize sonsuz teşekkürler. Bütün gelen komşularımıza, arkadaşlarımıza hepsine sonsuz birinci teşekkür ederiz. Sağ olsunlar. Bizi her hususta hiç yalnız bırakmadılar. Bırakmadılar bize ve hepsinden de her hususta yardımcı oldular. Ve şu günü de bir bayram günü gibi oldu. Hepimizde de Allah hepimiz de seven, herkesi sevindirsin ve oradaki bütün paşalarımıza, askerlerimiz de hepsi de onlar da kurtarsın Allah. Yazık, onların hiçbir suçu yok biliyorsunuz, çok iş ettik. Ve bütün partili partisiz herkes yardımcı oldu. Cumhuriyet Gazetesi şu özel şoförü verdi. 4-5 seneden beri getirip götürüyor çocuklarına, ailesine. Yani hiç kimseden bir kötü muamele görmedik. Hepsinden de sonsuz teşekkür ederiz. Ve şu günümde mutlu bir günümüz var. Allah böyle gün versin her zaman için inşallah. Hepimize de, herkese acı gün bir daha göstermesin.
Fevzi Bey, tahliye haberini nasıl aldık?
Efendim canım.
Tahliye haberini nasıl duyduk?
Şimdi televizyondan öğrendik.
Televizyondan öğrendiniz.
Televizyondan evvel tabii bir yerini kaldı, malını kaldı yolladı. Mahsus milleti bir iş etti. Ondan sonra hemen 5 dakika sonra tahliye oldu dediler şimdi.
Evet. Avukatları falan ulaşabildi mi şu anda size? Dönüş yapabildi mi?
Danışmanı Ali vardı. Ali evvel o aradı. Ben de burada bekliyoruz dedi Sincan'da. Bekliyoruz ve bekleyeceğim dedi. Bir haber çıkarsa ben sizi bildiririm dedi. Sizi bildiririm dedi. Ve o bildiri bildirmez bildirdi ama televizyonda hemen altyazı yazdı. Tamam, tahliye oldu Mustafa Bey diye. İşte böyle oğlum. Başka yapılacak şükür Nazilli'mizde.
Allah mutluluk versin.
İnşallah bugünlere her zaman böyle olsun. O kadar günler bir daha gelmesin. Hakikaten çok sıkıldık yani. 5 senenin adı var bu. Dile kolay. İçerideki yatan Allah yardımcısı olsun. Herkes ama sırf Mustafa'm değil. Yani o Atilla Hasan Atilla Uğurlar olsun. Her hasta olan Hilmioğlu. Çok sıkıntı içerisinde.
Onları da kurtarsın Allah.
Hepsi de kurtarsın Allah. O paşalarımız olsun.
Onları da kurtarsın.
O askerler yazık.
Bütün
Kadınlarla erkekler birlikte o soğukta iki sefer o soğukta Silivri'ye gittiler o mahkemelerde. Gaz yediler. O soğuk havalarda gaz. O soğuk havalarda gazlandılar yazık. Yani ben utanıyordum onlara karşı gidip geliyorlar. Biz gidemedik yaşlı olduğumuz için ama çocuklarımız hep orada olduğu için bunları sağ olsun hiç o soğuk demediler, sıcak demediler, Silivri'ye gittiler.
Bir de size sık sık misafirleriniz geldi. Bunlar haber gönderdiniz, çeşitli yiyecekler gönderdiniz.
Ha, ha.
Özellikle limon gönderdiniz, çok iyi biliyoruz.
Gönderdik, evet.
Evet.
<laughs> Gönderdik, sağ olsun ki Kamil Beyler götürmüş. Hiç bunlar yemeden o arkadaşlar oradaki şeylere vermişler onlar da. Oradaki sıkılan arkadaşlar vermişler.
Evet, çok sevdiği limon ağacından artık kendi elleriyle limonu koparabilecek.
Öyle sağ olsunlar. Ne diyeyim, bundan fazla bir şeylik bilmiyorum. Biz bu kadar iyilik yapmadık gibi geliyor ama lakin biz herkes yaptık.
Çünkü açınca çıkacak değil mi?
Oradan izleyebilirsiniz. Hepsi çıkacak oradan. Kusura bakmayın abi. Gidiyorsunuz. Acilden tarafından geç çıkın, 3 sokak üstü. Sağa dönün.
Kamil Bey, bu haşhaşlı börek hazır.
Evet, hazır.
Şu anda
Mustafa'yı bekliyoruz. O çok özlemiş. İnşallah 5 senedir hasretini çekiyoruz.
Evet.
Benim hem öğrencim hem velisi hem amcasıyım. 5 sene.
İnşallah birkaç gün içinde de gelip bu haşhaşlı böreklerden.
Önemli değil. Evvel ailesini doysun. Ondan sonra gelsin. Sağ ol.
Nerede?
Atatürkçü Düşünce Derneği Nazilli Şube Başkanı Kamil Aktamur, 5 yıldır tutuklu bulunan Mustafa Balbay'ın tahliyesinden sevinç duyduk. Çünkü bu tutuklama bizleri vicdanlarımızı kanatıyordu. Bu bir hakkın gaspının geriye dönüşü, özgürlüğe kavuşunun bunun diğer tutuklular için de geçerli olması, bunun devam etmesini diliyorum.
Sen şöyle otur. Şimdi gelecek ya. Şuraya otur.
Ceza Muhakemesi Kanunu'nun birçok yerinde kararlar gerekçeli olur. Ya bu hiçbir kanunda yazmasa bile zaten kararların gerekçeli olması lazım. Ama her yerde yazıyordu. Bir de tutuklama maddesi.
Ama sevinçlen.